İyi akşamlar dostlar. 13 Şubat 2024 15.31'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul AŞ kod değişikliği diye bir haber geldi arkadaşlar. Bunu özellikle takip edin. Çünkü bazen hisse aradığınızda bulamayacaksınız. Hatta diyeceksiniz ki arkadaşlar bu hisse yeni mi halka arz oldu diye kara kara düşüneceksiniz. Peki hemen baktığımızda ne diyor? İşlem kodu değişen pay şeklinde. Hemen habere bakalım. Şimdi SkyUp Finansal Teknolojiler ve Danışmanlık AŞ. SkyUp yine aynı şekilde arkadaşlar. Eski kod IDEAŞ'mış arkadaşlar. Yeni kod SkyLP diye geçiyor. Unutmayın. Borsamız ana pazarda işlem görmekte olan SkyUp Finansal Teknolojiler ve Danışmanlık AŞ'nin mevcut IDEAS işlem kodu 1 Mart 2024 tarihinden, bakın ne diyor? 1 Mart 2024 tarihinden itibaren arkadaşlar geçerli olmak üzere SKYLP, bakın SKYLP IDEAS SKYLP olarak değişecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Özellikle söyleyelim bunu da. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.